Bugün size Google'dan futbol oyunu futbol oyunu açmayı öğreteceğim. İlk önce Google'a gireceksiniz. Burada da Yandex, Yandex Roblox ya da Yan Yandex Brawl Stars ya da Roblox yazın. Roblox yazacağım ben. İlk gelen şeye tıklayın. Şimdi araya girin. Buraya gir. Oraya gittiniz. Şimdi buraya ta cezası yazacaksınız. Şöyle pim usta cezası yazdığınızda da böyle yapacaksınız. Şu futbol beyaz Real Madrid şuradaki oyuna tıklayın. Tıklayın. Tıkladığınızda böyle bir şey çıkıyor. Reklamı kapat deyin. Oynamak için yukarıdaki oynamak tuşuna bak basınız. Şimdi kaleci seviyesini değiştirebilirsiniz. Böyle duvar yapabilirsiniz. Ben duvarsız yapacağım. Böyle oynayabiliyorsunuz. Böyle de yapabiliyorsunuz. Sıfır kaleci seviyesi sıfırsı hiç hiç hareket edemiyor. Böyle atacaksınız. Buralara at, bunu atacaksınız. Bak şuraya, şuralara, şuralara, şuralara gelirse olmuyor. Kaleciye bazen elini deyip de gol alabiliyor.
O beyaz corner şuralara değer, mavi, bak durun bir. Şuralara değerse orada altın bir şey geliyor. Altın sonuç geliyor size. Benim şu an puanım altı yüz elli altı yüz elli sekiz. Devam edebilirsiniz. Ama bir tane gol kaçırdığınızda puanınız eksiliyor. Attığınızda ama artıyor. Bir tane arkadaşım Sonic Omur, onun kanalına hem benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşımın sizin için altmış yedi videosu yaptı. Video yaptı. Ve ve kırk beş abonesi vardır. İsmi Sonic Omur. Hiç boşluk yok. Hiç boşluk olmuyor. Dan bir şey yazacaksınız. Yazdığınızda şöyle Sonic'li bir, bir logoyu göreceksiniz. Sonic yazıyor. İsmini değiştirdi Sonic'e. Ona abone olmayı unutmayın. İçin ben de Tails. Duvarla da deneyebilirsiniz böyle. Böyle yapa yapa yapıp oynayabilirsiniz. Bazen ama gol atamıyorsun. Hem ben bine az kalmış. İşte arkadaşım ben hem çok az. Ama benden ben daha yeni başladığım için bir abone als alsam da sevinirim. Böyle böyle atacaksınız. Arjantin'e karşı böyle. Arjantin olduğunu nereden bileceksiniz söyleyeyim. Oradaki duvardaki insanların duvarı kaldıracağım ben. Bakın.
Şuraya ya da şuraya, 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 şuralara falan gelirse de puanınız altın oluyor. Bakın. Orada, oradan gol olursa puanınız öyle. Bu ne diyorsun? Bu ne diyorsun? Şuradaki fotoğraf. Ne, ne mi? Göstereyim ama. Bak mesela şöyle bir şut çektiniz ama arkadan izlemek için yapıyorsunuz. Yani kaleci oluyorsunuz. Ve görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.